Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İlahi entekni bil huda ve elhimni takva. Bakara suresinin yüz seksen altıncı ayeti ki dua ile ilgilidir ve Peygamber Efendimiz'e bunu soruyorlar ki nasıl dua edelim, nasıl Allah'ı çağıralım? Bu ayetle ilgili tefsirini beraber izliyoruz. Açıkladık ki bu ayette duanın özellikleri ve dua nasıl olması gerekiyor, nasıl Allah'ı çağıracağız? Bu geçen dersimizde işaret ettim. Ama bu ayetten ki Allah bu şekilde önemli bir şekilde kendisini kaç kere, yedi kere ismini geçiriyor ve e, ve buyurur ki ben ve kendim bu şekilde bu kelimeyi kullanır. Bu bunun duanın önemli olduğunu gösteriyor. Ama bu ayetten biz bazı aldığımız e, noktalar ve e, değerli dersler var ki onlara işaret etmek istiyorum. Birinci olarak ibadet dosturuyla, yani çerçevede olması gerekiyor, kurallı olması gerekiyor. Tabii ki dua etmek Allah'ı hatırlamaktır, Allah'ı zikretmektir. Ama dua etmeyin bir belli kuralı var. Nasıl dua edeceğiz, nasıl namaz kılacağız, nasıl oruç tutacağız? Yani ibadetin bir kavramı var, bir çerçevesi var, bir kuralı var, bir belli bir standardı var. Onu o şekilde yerine getirmemiz gerekiyor. Nasıl ki görüyorsunuz bu ayette de Peygamber Efendimiz'e soruyorlar ki Allah'ı nasıl çağıralım? Yani o bir şartı var, yani bir özelliği var, bir kanunu var. İkinci mesaj ki bu ayetten alıyoruz budur ki bu ayette duanın roluna işaret olunmuş. Dua eden o kadar Allah'ın muhabbetine ve Allah'ın sevgisine nail olur ki Allah o şefkati yüzünden, o lütfu yüzünden bu ayette yedi kere kendim diyor. Yani dua eden insan sanki Allah diyor ki benden iste, benden iste, benden iste. Hep ben diyor Allah burada. Bu bunu gösteriyor ki dua ne kadar önemlidir ki Allah kendisini o kadar kuluyla yakın hissediyor. Yani sen bu dünyada bir örnek vermiş olsam, birisi gelip bir insandan istediği zaman sen diyorsun kardeşim gel benden iste. Başka kapıya gittiğinde diyorsun gel benden iste. Niye? Kendini o kadar o ihtiyacı olan insanıyla yakın hissediyorsun. Dua eden insan bu kadar Allah'a yakındır. Allah onun için buyurur ki bi, li, benden, enni, hep bu kelimeleri kullan, bu harfleri kullanıyor. Yani ben, benden, özümden, kendimden, hep bunlardan istifade ediyor. Bu duanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Dua insanı yükseltiyor, yüceltiyor. O yere, o yere kadar ki Allah dua edene buyurur ki ben sana yakınım. Senin duanı icabet ederim. Sen sadece gel benden dua iste. Benden bir şey iste. Dediğim gibi diyor ki sadece benden gel iste. Rivayette var ki hadis-i kutsidir eğer yanılmıyorsam, buyurur ki Allah buyurur ki insanlar yemeklerinin tuzunu da benden istesinler. Yemeklerinin tuzunu da benden istesinler. Bu kadar basit, bu kadar kolay, bu kadar yani Allah insanlar ile yakın bir e, yakınlık, dua eden insanla yakınlık hissediyor ve insan da öyle olması gerekiyor. Bu hal, böyle bir dua istemek insanı öyle bir yüksek makamlara ulaştırıyor ki direkt Allah ile irtibatta oluyor. Ve dua eden insan, insanın hem kendisinde hem o özelliklerinde bir gelişmek ortaya çıkıyor. Yani dua insanın liyakatini geliştiriyor. İnsanın kapasitesini geliştiriyor. İnsanın şahsiyetini geliştiriyor. Ve en değerli ibadettir. Buyurur ki rivayette var ki insan dua ile ki iki kanat sayılır. Dua ederken iki kanatla hareket ediyorsun. İnsan hem maddi yönü var hem manevi yönü var. Hem maddi isteyebiliyor hem manevi istiyor, iste, isteyebiliyor. Ve onun için dua etmek inziva değil. Duanı bazen insanlar bazen yanlış tercüme ediyorlar, yanlış açıklıyorlar. Diyor ki inzivaya çekilmiş. Hayır, dua etmek inziva değil. Dua etmek toplumsal ve sosyal sosyolojinin yani ta kendisidir. Sosyal hayat yaşamanın ta kendisidir. İçtimai bir hayattır dua. Dua ile sen insanlara, kendine, ailene, ülkene, toprağına, insanlığa her şey isteyebilirsin. Dua böyle bir otobandır. Dua böyle bir büyük yoldur ki Allah kendiyle insanların arasında karar vermiş. Dua o zaman icabete erecek ki iman ile beraber ola. İman olmazsa duanın kabul olması zor olacak. Onun için Allah buyurur فَلْيُؤْمِنُوا bi. فَلْيُؤْمِنُوا iman. İmandan bahsediyor Allah. Dua eden kesinlikle iman ehli olması gerekiyor. Ve tam vücudundan Allah'tan dua etmesi gerekiyor.
Herkes her zaman her yerde dua etse faydalıdır. Yani iman ehli her yerde, her mekanda, her şekilde dua ederse faydalıdır. Onun için Kur'an buyurur: فَاِنِّي qarib. Ben yakınım. Ben size çok çok yakınım. Ki her yerde, her zaman isterseniz teşrifat yokudur. Bazen görüyorsunuz bir bakan bir yere gidiyor ya bir cumhurbaşkanı bir yere gidiyor. Arabalar, süslemeler, bodyguardlar, ondan korumalar, bir sürü şeyler. Allah'a dua etmekte hiçbir şeye gerek yok. Direkt bağlanıyorsun. Cumhurbaşkanının yanına gitmeye randevu almak gerekiyor. Mektup yazman gerekiyor. Bir aracı, bir torpil bulman gerekiyor. Allah'a hiçbir şeyine gerek yok. Direkt bağlanıyorsun Allah'a. Allah bunu kendisi bu şekilde karar vermiş. Allah bize yakındır ama biz nasıl? Biz de yakın mıyız? Allah buyurur ben yakınım, ene karib. Ben fe inni karib. Acaba biz de yakın mıyız Allah'a? Yoksa biz Allah'tan küsüz şu anda. Ramazan ayı geliyor, bir dua etmiyoruz. Bir sahura kalkmıyoruz. Bir oruç tutmuyoruz. Bu ne demek? Bu Allah'tan küsmek demek. Yani Allah'ın o rahmeti bizden uzak olmuş. Da o zaman Allah bize yakın da olsa biz Allah'tan uzaktayız. Ve bu şekilde olsak o cibo, icabet kelimesi bizim için gerçekleşecek. Dua ettiğimiz zaman tüm varlığıyla beraber hareket ediyoruz. Çünkü yusabbihu lillahi ma fis semavati ve ma fil arz. Yerde ve göklerde olan her şey Allah'a tesbih ediyor. Biz de dua ettiğimiz zaman uyum sağlıyoruz insanlarıyla, hayvanlarıyla, bitkileriyle, taşlarıyla, dağlarıyla, tüm varlıkla uyum sağlayıp ve beraber hareket ediyoruz. Onun için buyurur, kullun lehu qanitun. Tüm varlık ona doğru ne yapıyor? Kunut ediyor, dua ediyor. Ve biz de onun için Allah'a o şekilde dua etmemiz gerekiyor. Son hedef ve mesaj ki bu ayetten alıyoruz. Duanın icabete ermemesinin sebebi bizim şirkimizden ya cehlimizden kaynaklanıyor. Ya şirk katıyoruz duanın içine ya cehaletimiz var. Tefsir El-Mizan tefsirinde Allame-i Tabatabai rahmetullahi aleyhin tefsirinde bununla ilgili buyurur ki Allah ki buyurur ben icabet ederim. Eğer icabet etmezsem İki tane delili var. Birisi budur ki sen mümkündür o duanın içine başkası, Allah'tan başka başkasını da dahil ediyorsun. Yani Allah'tan sadece istemiyorsun. Başkasını da, yani aklının diğer kısmında başkası da var işin içinde. O zaman kabul olmaz, icabete ermez. Ya da bizim cehlimizden kaynaklanıyor. O da budur ki işaret ettim. Allah bu icabet olmanı, bu duanın kabul olmasını bize hayır görmüyor. Bize şer olarak görüyor. Onun için onun icabetin istemiyor. İcabet olmasını istemiyor ve neticesinde bize o dünyada çok sevap veriyor. İnşallah bu duanı, bu ayeti, bu özellikleriyle beraber Allah bizi okumayı, istemeyi ve dua etmeyi bu ayda nasip eylesin. İnşallah gelen dersimiz gelecek programda inşallah devam edecek. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.